Bu görüntü bir birliktelik, bir destek, dünyaya bir mesaj. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yalnız değildir. Kadın, çocuk, genç, yaşlı demeden gerçekleştirilen bir katliam. Rum terör örgütü EOKA militanları tarafından 21 Aralık 1963'te Kıbrıs Türklerine yönelik başlatılan ve tarihte Kanlı Noel olarak anılan katliamın 59. yıl dönümünde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Başkent Üniversitesi'ndeydi. Başkent Üniversitesi, Türkiye ve yavru vatanın bayraklarıyla donatıldı. Profesör Doktor Mehmet Haberal her hazırlığı bizzat denetledi. Profesör Doktor Haberal konuk Cumhurbaşkanı'na önce Başkent Üniversitesi ve bağlı kuruluşlarına ait standları tanıttı.
Ben 1995'te buraya geldiğim zaman burası böyleydi.
Ardından da konuklarını öğle yemeğinde ağırladı. Ve Profesör Doktor İhsan Doğramacı Konferans Salonu'nda Başkent Üniversitesi Kıbrıs Türk Tarihi Araştırmaları Merkezi tarafından düzenlenen Kanlı Noel saldırılarını konu alan panele geçildi. Kıbrıs Barış Harekatı Tabur Komutanı Emekli Tuğgeneral Cemal Eruç, Kıbrıs gazileri, akademisyenler, öğrenciler bir aradaydı. Orkestra Başkent Akademi'nin müzik dinletisiyle başladı program. Sinevizyon gösterimi sonrasında Başkent Üniversitesi Tiyatro Topluluğu'nun sürpriz gösterisi ise ayrı bir anlam kattı etkinliğe. Açış konuşmasını Merkez Müdürü Doçent Doktor Mehmet Balyemez yaptı.
Vatanlarının bağımsızlığı ve özgürlüğü uğruna mücadele ederken hayatlarını kaybeden şehitlerimizi, aramızdan ayrılmış gazilerimizi rahmetle anıyor. Bazıları şu an aramızda olan mücahit ve askerlerimizi, komutanlarımızı minnet ve şükranlarımı sunuyorum.
Sonrasında Rektör Profesör Doktor Haldun Müderrisoğlu çıktı kürsüye.
Tarihe işte Kanlı Noel olarak geçen ve 4 gün süren bu saldırılarda Kıbrıs Türkleri 364 şehit vermiş, 103 Türk köyü tamamen boşaltılmış ve 25 binden fazla Türk evlerini terk ederek güvenlikli bölgelere göç etmek zorunda kalmışlardır. Kıbrıs Türk halkının bağımsızlık ve özgürlüğü uğruna gözlerini kırpmadan ölüme koşan tüm kahramanlarımızı saygıyla, minnetle ve şükranla anıyorum.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ankara Büyükelçisi İsmet Korukoğlu da Başkent Üniversitesi'ne teşekkür etti.
Kıbrıs Türk tarihine katkıda bulunması amacıyla kurulan Kıbrıs Türk Tarih Araştırmaları Merkezi'nde teşekkür ediyorum. Sayın Haberal'a özellikle teşekkür ediyorum. Sayın Mehmet Balyemez Hocama teşekkür ediyorum. Geçmişin acılarını tekrar yaşamamak adına Kıbrıs meselesi adil, kalıcı ve sürdürülebilir bir anlaşma sağlanmasının ancak adadaki gerçekleri esas alan bir vizyonla mümkün olacağını göstermektedir.
Söz Profesör Doktor Mehmet Haberal'a aitti. Birlik, beraberlik mesajı verdi.
Ne mutlu ki ülkemiz var. Ve bu ülkeyi kuran Atatürk arkadaşları ve aziz şehitlerimizi rahmetle şükranla anarken Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunu sağlayan Doktor Fazıl Küçük, Rauf Denktaş ki Sayın Denktaş'ı ben burada da zaman zaman ağırlamıştım. Ve gerçekten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunu sağlayan o dönemin işte Sayın Başbakanı Bülent Ecevit ve bütün ekibe ve aziz şehitlerimizi de buradan bir kere daha rahmetle şükranla anıyorum. Ben ya Taksim ya ölümden geliyorum. Şimdi bugün gerçekten çok şükür Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti var. Bu çok önemli. Nasıl ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunda 10 Ağustos 1915 Atatürk Çanakkale'de askerlerinin önüne geçer. Ben şimdi sabahın 4.30'unda sizin önünüze gideceğim. Kamçımı kaldırdığım zaman hücum edeceksiniz. Ve o gün nasıl ki 10.000 şehit veririz, karşı taraf 12.000 ölü verir. İşte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunda da bunları yaşıyoruz. Görevimiz ne? Nasıl ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gelişmesine, yükselmesine katkı sağlamak, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin de gelişmesine, yükselmesine katkı sağlamaktır. Başka bir deyişle nasıl ki Türkiye Cumhuriyeti insanlarımızı başka ülkelere muhtaç etmiyoruz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti insanlarımızı, soydaşlarımızı da başka ülkelere muhtaç etmeyiz Sayın Cumhurbaşkanı. Başkent Üniversitesi olarak bizim görevimiz bu. Zaman zaman ben Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne davet edilir giderim. Şimdi oraya gittiğim zaman, şimdi Girne Havaalanı'nda bir gidişimde tarih 2008 ve Pasaportumu uzattım. Oradaki işte soydaşımız bana dedi ki, efendim ben sizin pasaportunuzu damgalayamam dedi. Bir kağıt parçası çıkardı. O kağıt parçasını ben şimdi bunu size imzalayacağım, bunu kullanırsınız. Aksi halde dedi, işte yarın size problem çıkar. Ben de o görevliye dedim ki bakın siz böyle yaparsanız bu devleti insanlar nasıl tanıyacak? Siz şimdi o damgayı bu pasaporta bir vurun bakalım. Ben bu pasaportu onurla, gururla taşıyacağım. Karşıma çıkan bütün problemleri de çözeceğim dedim. İşte o pasaport, bu pasaport. Sonra ne oldu? Tabii benim mesleğim gereği işte beni bir gün Atina Üniversitesi'ne davet ettiler. Konferans için. Pasaportumu gönderdim. Dediler ki sizin pasaportunuzda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin damgası var. Onun için bize veremeyiz. <laughs> Ben de gitmiyorum dedim. Bu kadar basit. Tamam mı? Bir başka şey, tabii ben genelde tabii Orta Doğu ülkelerini de acaba nasıl bir araya getiririz çalışmaları yapıyordum. İşte 1984'te 87'de Orta Doğu Organ Nakli Derneği'ni kurdum ve her iki senede bir bu derneğin kongrelerini düzenliyordum. Şimdi Güney Kıbrıs'ta George diye bir arkadaşımız vardı. George Krakedes diye bir arkadaşımız. O ne olur bir kongreyi de Güney Kıbrıs'ta yapabilir miyiz diye. Şimdi yönetim kurulunda bulunan tabii bu Orta Doğu'nun diğer ülkelerindeki yönetim kurulundaki arkadaşlarımız da o zaman da İran'da da problem vardı. Dedim ki bakın sadece burada değil İran'da da toplantı yaparsak ve ben eğer Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden geçeceksem bu kongreyi Güney Kıbrıs'ta yapabiliriz. Şartım bu. Aman efendim kongreyi yapalım, siz nerede isterseniz, nasıl isterseniz ona göre biz gereğini yapacağız. Öyle peki dedim ben. Maalesef sonra kongrenin bütün duyurularını falan yaptık. Her şey organizasyon yapıldı. Efendim eğer işte siz vize olarak gelmezseniz işte bu kongreye katılımınız olamayacak deyince dedim ki ben de gelmiyorum bu kongreye kardeşim. Tamam mı? Onun için teşekkür ediyorum, kapattım. Şimdi olay bu. Şimdi tabii Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti bizim devletimiz.
Rahmetli Haydar Aliyev ne dedi? Bir millet, iki devlet. Şimdi bir millet, üç devlet. Ha ne yapıyoruz? Şu anda bugün Başkent Üniversitesi'nin yaptığı. Ne diyorum? Nasıl ki milletimizi başka ülkelere muhtaç etmiyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni de başka ülkelere muhtaç etmeyiz. Orta Asya ülkelerini de başka ülkelere muhtaç etmeyiz. Sağlıkta ve eğitimde, tabii ne diyorum? Toplumların üç tane omurgası var. Sağlık, eğitim ve adalet. Adalet Yüce Allah'ın emridir. Ama sağlık, eğitim bizde. Onun için Sayın Cumhurbaşkanı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sağlıkta ve eğitimde gelişmesi için Başkent Üniversitesi gerekeni her zaman yapmaya hazırdır. Ve tekrar ediyorum ki sizleri başka ülkelere asla muhtaç etmeyiz. Biz buradayız. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar.
Son olarak Cumhurbaşkanı Tatar çıktı kürsüye. Profesör Doktor Haberal'a teşekkür etti. Kıbrıs meselesiyle ilgili önemli mesajlar verdi.
Sizlerle bugün bu üniversitede beraber olmaktan mutluluk duymaktayım. Atatürk'ün kurduğu cumhuriyetin bizim için bir ilham kaynağı, güç kaynağı. Çünkü Kıbrıs'ta verilen mücadelede Türkiye'den gelecek olan yardım her zaman bizlerin özlemi olmuştu. 1974 Kıbrıs Türklerin tarihinde en önemli gündür. Çünkü tekrar bağımsızlığımıza, özgürlüğümüze, egemenliğimize kavuştuğumuz bir gündür. Dolayısıyla ben her zaman gazilerimizi gördüğümüzde böyle heyecanlanırız ve dolayısıyla sizlere bir kez daha minnet duygularımı ifade etmek istiyorum. Bizim işte yeni siyasetimizin temeli ayrı bir halk olduğumuz için dilimiz, dinimiz, kültürümüz, folklorumuz, örf adet ve geleneklerimiz, çektiklerimiz, kaderimiz hepsiyle biz ayrı bir halk olduğumuz için Kıbrıs'ta ayrı bir egemenlik ve dolayısıyla şu anda kurduğumuz devletin yaşatılmasını istiyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti için ve halkı için ana vatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin garantörlüğü ve Türk askerinin oradaki caydırıcı bir güç olarak varlığı bizler için vazgeçilmezdir. Bu böyle biline. Bu böyle biline. Türkiye Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve etrafta Mavi Vatan dediğimiz o topraklar, denizin altındaki topraklar da bizlerindir. Onun için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sonuna kadar sahip çıkmak hepimizin görevidir diye değerlendiriyorum. Ve Türk Devletler Teşkilatı'nda yine Türkiye'mizin liderliğiyle bizlerin gözlemci olarak oraya kabul edilmesi, bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin uluslararası bir örgüte, uluslararası bir teşkilata anayasal adımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adıyla oraya üye olmamız esasında bütün dünyaya verilen mesajdır. Biz sağlam duruyoruz. Biz dik duruyoruz. Sayın Haberal'a bir kez daha teşekkür ederim. O pasaportu gösterdin ya, her şeye değer. Sonsuz teşekkür ederim. Sonsuz teşekkür ederim. İşte böyle yiğit insanlarla bu davayı kazanacağız. Bu dava böyle kazanılacak.
Gösterdi ya pasaportu. Ben de gitmiyorum dedi. Ben de gitmiyorum dedi. Halbuki bazıları yalvarır. Ya ne yalvarırsın ya? Gitmeyeceğim, bitti bu iş. Gitmiyorum. Allah helal olsun. Helal olsun. Büyük Türk dünyasının bir temsilcisi olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yoluna devam etmek durumundadır, zorundadır ve bizi selamete getirecek olan bu mücahit yoludur. Hepinize teşekkür ederim.
Kanlı Noel saldırılarına şahitlik eden iki önemli isim vardı. Emekli Tabip Tuğgeneral Nihat İlhan ve Kıbrıs'ın çılgın Türkü olarak bilinen Emekli Tuğgeneral Kenan Çoygun. Panelistler de Nihat İlhan'ın kızı Doktor Ayşe Şebnem İlhan ve Çoygun'un oğlu İskender Çoygun'du. Kıbrıs'ta özgürlük uğruna canlarını feda eden şehitler için söyledikleri tek bir söz vardı. Vatan sağ olsun.
Aramızdan ayrılan kahraman gazilerimize rahmet, hayatta olan kahramanlarımıza sağlık diliyor, şükranlarımı sunuyor, aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Ruhları şad olsun, vatan sağ olsun.
Kıbrıs'ta özgürlük uğruna var olmak adına yaşamını yitirenlerin, kan ve alın teri dökenlerin öyküleri sonsuzlukta yankılanıyor. Minnet duygularımla önlerinde saygıyla eğiliyorum. Umarım ve dilerim ki böylesi bir durumla bir kez daha karşı karşıya kalmayız.
Konuşmaların ardından günün anısına karşılıklı hediyeler takdim edildi. Panel aile fotoğrafıyla sona erdi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı teşekkür ve minnetle ayrıldı kampüsten.
Çok sağ olun her şey için.
Sayın Büyükelçim, görüşürüz.